Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, arkadaşlar bugün e, üç kupon yaptım. Şimdi sizlere göstereceğim. Kafanıza yatarsa yapabilirsiniz. Arkadaşlar ilk kuponumuz bu. Mönchengladbach Inter, Lukaku ya da Pela gol atar. Yani duble şans. E, Atletico Madrid e, evinde oynuyor. Bu maç mecbur beraber kalmak zorunda ya da bir puan önemli onun için. O yüzden handikap bir e, Atletico Madrid, yani duble şans bir sıfır önde başlıyor. Atalanta'da e, çok gol atmak isteyecek. İlk maçında dört tane attı. Bu maçta evinde oynuyor. Handikap bir. Shakhtar e, Real Madrid. Real Madrid de bu maçı yenmek zorunda. Shakhtar'ı da yenmek zorunda. Ama Real Madrid e, daha güçlü. İlk maçı yenildi ama bu maç öcünü alacaktır diye düşünüyorum. Ve Lokomotiv Moskova ilk maç gol var oldu. E, Moskova da gol atmak isteyecek. Re, Salzburg'da e, bu maçta da gol var diyorum arkadaşlar. İlk kuponumuz bu arkadaşlar. yüze dört yüz yetmiş dört veriyor. Kafanıza yatıyorsa oynayın. Arkadaşlar ufak oynamak istiyorsanız şöyle çok maç yapabilirsiniz. Liverpool Ajax maçı iki sıfır, e, Ajax iki sıfır önde başlıyor. Atalanta Midtjylland. Atalanta iki buçuk üstü, yani Atalanta tek başına üç gol atar. Marsilya Olympiakos bir buçuk üstü. Porto e, Manchester City e, üç buçuk altı. Atletico Bayern Münih üç buçuk altı. E, Inter e, garanti olsun diye sıfır iki çifte şans. Lokomotiv Moskova iki sıfır çifte şans, yani iki sıfır önde başlıyor. Shakhtar Real golü var arkadaşlar. Bir kuponumuz da bu. Kafanıza yatıyorsa oynayın. Arkadaşlar ben bunların analizlerini yaptım. Ee, arkadaşlar üçüncü kuponumuz Manchester Inter gol var. Atletico yine bir sıfır handikap önde başlıyor. Porto iki sıfır önde başlıyor. Marsilya bir sıfır önde başlıyor. Atalanta Midtjylland e, toplam gol iki buçuk üstü. İki takım fark etmez kim atar atsın. Liverpool Ajax gol var. Paris, bu Fransa ikinci lig. Paris bir sıfır önde başlıyor. E, Shakhtar iki buçuk üstü. Lokomotiv Moskova Salzburg, burada da gol var oynamışım. Ve Valenciennes Lazio bir sıfır önde başlıyor arkadaşlar. Üçüncü kuponumuz da bu. Eğer bu hepsini yapacaksanız ufak bir şey oynayın işte on yirmi benim gibi arkadaşlar. Kafanız yatıyorsa içinden en güvendiğiniz maçı da seçebilirsiniz. Yani ben size her zaman diyorum yüzde seksen yüzde yüz değildir. Dün daha da maç paylaştım. Görüyorsunuz Leicester evinde yenildi. Yani e, neler oluyor neler. Dün dünya Leicester oynadı. Dün Fulham yendi geçti iki bir. Yani bu futbol arkadaşlar, her şey olur. Ee, benim maçlarım bunlar arkadaşlar. Kafanıza yatıyorsa oynayın. Ee, herkese bol şans. Bir dahaki videoda görüşürüz. Arkadaşlar TikTok'a atıyorum. TikTok siliyor. Ee, TikTok'ta eğer göremiyorsanız YouTube kanalıma abone olun. Ee, YouTube kanalım İddaa lotofoot. İddaa lotofoot yazın, e, çıkar arkadaşlar. Ee, herkese bol şans. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Teşekkürler.